Yoğun bir çalışmayla oradaki kazı çalışmalarını, mezar çalışmalarını bitirdik. Üstündeki inşaatı da bitti. Yani müze altyapısını oluşturan inşaatımız da bitti. Bu hususta bilim kurulumuzla son toplantımızı yaptık bu hususta. Yani buranın hangi şekilde değerlendirilmesi gerektiğiyle ilgili. Buranın müze teşrif ve tanziminin yapılması konusunda bilim kurulumuz kararını verdi. Bilim kurulumuzla birlikte karar aldık bu hususta. Dünyada en önemli nekropol müzelerinden bir tanesi olacak. Ahiret inancı ile ilgili en önemli müzelerden birisi olacak. İçerik olarak da çok zengin bir müze olacak. Bu noktada ve alan olarak da çok büyük bir müze olacak. Antalya'nın kültürüne, turizmine önemli katkılar sunacağını düşündüğümüz, bir farkındalık yaratacağını düşündüğümüz bir proje Nekropol Müzesi. Bu konuda Kültür ve Turizm Bakanlığımızın desteğiyle inşallah burayı da bitireceğiz.